Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Babul murabahati ve tevliye, murabaha ve tevliye babı. Murabaha demek efendim karla olan alışverişlerdir. Nasıl karlı? Ben bu malı 10'a aldım, sana 12'ye satıyorum diye ifade ettiğimiz. Tevliye ise 10'a aldım, 10'a satıyorum. Bir de 10'a aldım, 8'e satıyorum. Bundan da vazia olan akit diyeceğiz. Şimdi bunlarda emanet akdi ya da efendim emen duyulan akitler denir bunlara. Sebebi şudur. Siz birkaç tarafa ben bunu 10'a aldım 12'ye satıyorum diyorsanız karşı taraf size bir güven duyacak. Dolayısıyla ya 10'a aldı 12'ye satıyor, fazla bir kârı yok, fazla da uğraşmaya da lüzum yok. Dolayısıyla karşı tarafın güvenine dayalı olan bir akittir bunlar. Bundan sebep de bunlara terettüp edecek bazı ahkam-ı şer'iyeler var. Bakalım bu nedir? Şuru'un başlamaktır. Ne fi beyani semeni, paranın parayla taalluk eden akitlere başlamaktır. Ba'de beyanen müsemmen, yani parayla alınanların babını bitirdikten sonra paranın durumuna göre olan akitlerin babına başlamaktır. El murabahatu, murabaha nedir? Masdaru rabaha. Rabahanın mastarıdır. Ve şer'an, şer'i şerifte ise naklu ma, öyle bir şeyi nakletmektir ki melekehu, ona malik oldu ama neyle malik oldu? Bil akdil evveli. Evvel akit ile malik oldu. Oradaki bağ nereye bağlı? Meleke. Evvel akitle malik olduğunu nakletmektir. Ne ile nakletmektir? Bissemenil evveli. Evvel semen ile nakletmektir. Dolayısıyla bissemenideki bağ nereye bağlı? Nakaleye bağlı. Tamam mı? Burası önemli. Bağlar karışmasın. Velev hükmen. Velev ki hükmen bile olsa. Ne demek bu velev hükmen? Yani velev kâne semenul evvel. Velev ki o evvel semen hükmen. Hükmen bile olsa. Demek ki semeni evvel dediğimiz, ilk para dediğimiz bir hakikaten ilk para var. Bir de hükmen semeni evvel. İlk para dediğimiz şey var. Ne demek bu? Şimdi ben sizden bu malı 10 liraya aldım. Bunu 12 liraya satıyorum. Hakikaten buradaki semeni evvel nedir? 10 liradır. Anlaşıldı mı? Peki bana bu miras geldi ya da bana birisi bunu hediye verdi. Ben bunu size satıyorum. Murabaha tarikiyle satmak istiyorum. O zaman bunun semeni evveli ne?
İlk parası ne? Anlaşıldı mı? Ha, gidersiniz piyasa fiyatına ya da mukavvim kıymetlendiren işte piyasanın fiyatını bilen kişilere sorarsınız kaç para diye. Dolayısıyla bu o anlamda tayin edilen fiyata ne diyoruz biz? Semeni evvel ama hükmen diyoruz. Anlaşıldı mı? Bir hakikaten semeni evvel az önce söyledim. Bir de hükmen semeni evvel dediğimiz bu. Evet. Ne gibi? Kel kıymeti, kıymet gibi. Ve abbera bihi, bununla tabir etti. Bihi yani semeni evvel ile tabir etti. Neden? Li'ennehu el galibu. Çünkü bu çok kullanılan bir ifade tarzıdır. O yüzden semeni evvel dendi buraya. Peki neyle beraber satıyorsun? Ben bunu 10 liraya aldım. Ya da 10 liraya mal oldu. İkisi de söyleyebilirsiniz. Ama 10 liraya mal oldu demek daha doğrudur. Gelecek. 10 liraya mal oldu ama ma'a ziyadeti rıbhin, karımızı da ziyade ediyoruz. 12 liraya satıyorum kardeşim. O kadar da karımız olsun yani diyorsun. Değil mi? Ha, biz buna ne diyoruz? Murabaha, karlı alışveriş. Bakın sen hiçbir şey söylemezsin. Kaça aldın? Kaça satıyorsun? Bu noktada aralarında bir bağlantı kurmadan kardeşim bu 12 lira alıyorsan al dersin. Bu ayrı bir konu. Biz bundan bahsetmiyoruz. Buraya karıştırmayın. Sonuçta ben neticede bir kar elde ediyorum. Anlaşıldı mı? Ama bizim konumuz o değil. Bizim konumuz aldığımız fiyatı da söylüyoruz. Ya da bize mal oluş fiyatını da söylüyoruz. Satış fiyatımızı da söylüyoruz. Bizim ahkamımız buradaki konu bununla alakalı. Tamam mıyız? Yoksa ben adama ya kardeşim seni alakadar etmez. Alıyorsan almalı mı? İşte benim fiyatım 15 lira diyorum ben. Halbuki ben 5 lira kâr ediyorum. Ama söylemek zorunda mıyım ben bunu? Hayır değilim. Tamam mıyız? Buraya karıştırmıyoruz. Evet. Ve tevliyetü. Tevliye nedir peki? Masdaru vella gayrehu. Vella gayrehu lafzının mastarıdır. Ne demek vella gayrehu? Yani cealehu veliyen. Onu veli kıldı demektir. <clears throat> Ve şer'an, şer'i şerifte ise nedir tevliye? Naklu ma melekehu. Malik olduğunu nakletmektir. Ama neyle malik olduğunu? Bil akdil evveli, evvel akit ile malik olduğunu neyle nakledecek? Bis semenil evveli. Anlaşıldı mı? Bis semenildeki bağ nereye mutallak? Nakle. Velev hükmen kemâ merre. Az önce dediğimiz gibi hükmen bile olsa semen evvel bu şekilde nakletmektir. Ama vela min gayri ziyadeti ribhin ve la noksanin. Bir noksanlık da olmuyor ki ona vadi'a diyelim. Bir ziyadelik de olmuyor ki ona murabaha diyelim. Şimdi ve la tasihhu sahih olmaz. Ne? <clears throat> Sahih olmaz. Tasahhu değil orası. Tasihhu olacak. La tasihhu sahih olmaz. Ne? El murabahatu ve la tevliyetu. Murabaha ve tevliye sahih olmaz. Hatta yekûnel ivadu, ta ki ivaz oluncaya kadar.
İvaz dediğimiz şey ne? Verdiğimiz karşılığında verdiğimiz, alacağımız şey değil mi? Ne oluncaya kadar? Mimma lehu mislun, kendisi için misli olan mallardan oluncaya kadar. Demek ki <clears throat> şimdi ben mesela Salih Efendi ile murabaha akdi yapacağım. Tamam. Ben murabaha akdi yapacağım vakitte bunu ne yapıyorum? Bu benim vereceğim şey, ivazım ne olması gerekirmiş demek ki? Misli olan mallardan. Bunun fabrikasyon olduğunu düşünüyorsunuz. Misli mal bu demek. Kıyemi mallarda olur mu? Murabaha olmaz. Ne demek kıyemi mallarda olmaz? Ben sana bu telefonu veriyorum. Sen de bana bunu karşılığında neyi veriyorsun? Rahleyi veriyorsun. Telefon da ikinci el, rahle de ikinci el. O zaman bunlar nedir? Kıyemi mallardır. Öyle değil miydi? Hatırladınız değil mi? Kıyemi mallardı. Fabrikasyon mallar neydi? Misli mallardı. Şimdi ben sana telefonu veriyorum ikinci el. Efendim sen de bana o rahleyi veriyorsun. Şimdi bu şekilde efendim murabaha yaptık denir mi buna? Denmez. Tamam mı? Murabaha. Neden murabaha denmez? Efendim yahut da diyelim ki ben bunu sana telefonu verdim, senden de rahleyi aldım. Şimdi Ömer Hoca bu rahleyi de sana satacağım. Tamam mı? Bu rahlenin fiyatı kaç para piyasada? Atıyorum 500 lira. Tamam mıyız? Ya kardeşim ben zaten bu rahleyi 500 liraya aldım, sana 550 liraya satıyorum. Bu kadar da beni zorlama diyorum. Bu şekilde bir murabaha tarikiyle satabilir miyim ben bunu? Hayır, satamam. Anlaşıldı mı? Neden satamam? Çünkü benim almış olduğum şey nedir? Kıyemi bir maldır. O yüzden ne diyor? La tasihhul murabahatu ve la tevliyetu. Murabaha da tevliye de sahih olmaz. Hatta yekûnel ivadu, o ivaz verilen şey ne olacak? Mimma lehu mislun. Misli olan mallardan olacak. Demek ki kıyemilerde geçerli değil bu. Neden? Çünkü diyorlar ki bu murabaha ve misli yani tevliye gibi alışverişler piyasada çokça yapılan alışverişler. O yüzden dolayı her zaman sen bir tane mukavvim, yani bunun fiyatını bilen birisine her daim getirip bunun kaç para olduğunu sormak çok zor diyorlar. O yüzden dolayı ne olması lazım? O malın kıyemi değil belki misli mallardan olması gerekiyor ki malum olsun diyorlar. Anladınız mı dediğimi? O yüzden dolayı biz bu malı murabaha tarikiyle satacaksak, bakın ben bunu alırım Salih'ten, o da bana rahleyi verir, rahleyi ben sana 500 liraya sattım derim. 550 liraya sattım derim. Bu ayrı bir konu. Ama ya kardeşim ben bunu telefonumu verdim, karşısından da rahleyi aldım.
Verdiğim telefon kaç para? 500 lira. Efendim ben bunu 500'e aldım kardeşim. Bak 550'ye satıyorum sana deme hakkım yok benim. Neden? Çünkü vermiş olduğum mal ne malı? Kıyemi olan mal. Neden böyle diyemiyoruz? Çünkü bir takım anlaşmalar ya da aldatmalar olduğunda bu akitleri yeri geldiği zaman bozacağız. Yani burada adam gerçekten bunu fiyatını söyledi mi değil mi, değerini ifade etti mi etmedi mi bilebilmemiz gerekiyor. Ha, kıyemi mal olursa bu devamlı piyasada çok şey yapıldığından dolayı da her daim birisini gel bunun fiyatı kaç para, gel bunun fiyatı kaç para demek mümkün değil. O yüzden dolayı biz ne diyoruz? Murabaha ve tevliye sadece nerede olur? Efendim misli olan mallarda. لِأَنَّهُ çünkü اِذَا لَمْ يَكُنْ olmadığı vakitte lehu o ivaz için mislun bir misil olmadığı vakitte felev melekehu eğer ona malik olsa melekehu bil kıymeti onu kıymetle malik olacak. Halbuki vehiye meçhuletun o kıymet ise nedir? Meçhuldür. Ya hocam nasıl meçhul? Çağıralım mı bu işten anlayan adamları? Onlar kıymetlendirsin bakalım kaç para olduğu ortaya çıkar. Hayır, ona da gitmiyoruz. Neden gitmiyoruz? Çünkü piyasada çok şey olan akit ve alışveriş bunlar. Dolayısıyla her daim bunu böyle mukavim bulmak ne değil? Mümkün değil diyorlar. Anladınız mı burasını? Peki bunun hiçbir sureti yok yani. Hiç mi bu şekilde ben kıyemi bir malı efendim şey olarak murabaha tarikiyle satamam? Hiç mi satamam? Satarım. Bir şekilde satarım. Nedir o? Şimdi ben bu telefonu verdim. O da bana rahlesini verdi. Rahleye anlaştık. Sonra sen telefonu gittin Muhammed Hoca'ya sattın. Rahle kimde? Bende. Benim telefon kimde? Ondaydı, sana sattı. Sonra sen benim rahleye dedin ki çok güzel rahle, antika rahle. Yahu dedin. Ya da ben dedim sana. Pişman oldum o telefonu satmaktan sana. Yani bu arkadaşa. Dedim ki bak Muhammed Hoca ya da uyanıklık yapıyorum ben. Kar elde edeceğim. Muhammed Hoca sen o telefonu bana ver. Tamam mı? Ben de sana bu rahleyi vereyim. Ama 200 liranı da alırım diyorum senden. Tamam mı? Yani bu rahle artı 200 lira. Çünkü bu rahleye bana o telefon rahleye ne oldu? Mal oldu. Fiyatları o şekilde biz daha önceden böyle bir alışveriş yapmıştık. Netice olarak ben senden rahleyi vereceğim ve 200 lira da alacağım. Sen de bana telefonu vereceksin. Dediğimi anlatabildim mi? Ya. Bu şekilde olursa olur mu? Olur diyorlar. Neden? Çünkü Bu şekilde olduğu vakitte bizim bu, ben sana telefonu vermiştim ya. Rahlede bendeydi ya. Sen neye kadirsin şimdi? Bu rahlenin birebir olan değiş tokuş yapıldığı mala vermeye maliksin. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla bu bunun dengi oldu. Üzerine de 200 lira kârı oldu. Dolayısıyla bu murabaha akdi oldu mu? Evet oldu. Burayı anlattık mı? Tekrar anlatıyorum. Salih Efendi ver bakalım o rahleyi. Ben de sana bunu veriyorum. Tamam mıyız? Verdik. Aldık. Takas yaptık. Mukayeze akdi. Satıyorsun Muhammed Hoca'ya. Kendi aranızda alışveriş yaptınız. Tamam, birinin alakalı yok. Ben daha sonradan kâr edeceğim ya. Diyorum ki sana, sen de bu rahleyi beğendin. Tamam. Antika kaliteli rahle. Dedim ki yahu bak o telefonu bana ver ama artı 200 lira da ver, bu rahleyi sana vereyim dedim. Olur mu bu? Murabaha tarikiyle olur. Neden olur? Çünkü zaten bu telefonu biz rahleyle değiştirmemiş miydik? O efendim bunun bedelini ben aldım mı? Aldım. Üzerine de 200 lira aldım mı? Aldım. Dolayısıyla bu anlam itibariyle nedir bu? Murabaha akdiyle satı alışveriştir. Buraya kadar anlaştık mı?
200'süz olmaz mı hocam?
He?
200'süz olmaz mı?
Olur arkadaşlar. Olmaz diye bir şey yok. Olur. İstersen bedava ver yani. Ama murabaha tarikiyle olur mu?
Zaten
Biz oraya işi yoğunlaştırıyoruz.
şimdi bu murabata bu nasıl satıyor o zaman telefonu?
Tevliye tarikiyle olur mu yani hocam?
Bu da satamaz.
Ya öyle bir şey yok. Ben bunu sattım ya.
Tamam.
Sattım. O da bana kitabı verdi kardeşim.
Karşılığında
Tamam bitti. Şimdi bak. Bu senin telefon. Sen de bu telefonu Muhammed Hoca'ya sattın mı? Kitabı da ben senden aldım mı? Tamam mı? Muhammed Hoca diyor ki ya bu tefsir kitabı bende yok. Ne yapayım? Ya da ben işte tek pişman oldum. Efendim o telefonu almak istiyorum ama karlı almak istiyorum. Tamam mıyız? Ben diyorum ki Muhammed Hoca o telefonu bana ver. Ben de sana bu tefsiri vereyim. Çok istiyordun ya. Ama 200 liranı da alırım diyorum ha. Telefon artı 200 lira. Bunun ismi nedir? Onu öğrenmeye çalışıyoruz. Murabaha akdidir. Yahu nasıl murabaha akdi kardeşim? Kıyemi mallarda hani murabaha tarikiyle olmazdı akit? Burada olur. Neden? Çünkü evvel emirde biz ne yaptık? Telefonu kitapla değiştirmedik mi? He? Bu kitabın karşılığı telefon değil mi? E şimdi ben diyorum ki al bu kitabı ver telefonu. Bu bunun tam misline dengini vermiş olmadı mı bana? He? Oldu. Bir de karını verdi. Bunun ismi murabaha tarikiyle alışveriş. Anlaşıldı mı? Konumuz neydi? Biz murabaha tarikiyle kıyemi mallarda böyle bir şey yapabilir miyiz? Ancak bu şekilde yaparız. Anlaştık mı burasını? Evet. Şimdi ona bahsediyoruz. Velev kânel müşteri, eğer müşteri misalimize göre ben satmış olsam Murabahaten, murabahayla. Kime? Mimmen. Üçüncü şahsa. Mimmendeki men kime gidiyor? Üçüncü şahsa. Bizim misalimize göre kim? Muhammed Hoca. O mimmen öyle kimse ki yemlükü zâlikel bedele, o bedele malik olmuş. Kim o? O bedel dediğimizde telefona malik olmuş. O telefona malik olan kişiye, yani Muhammed Hoca'ya ben ne yapıyorum? Murabaha tarikiyle satıyorum. Halbuki vakat ba'ahu, vakat ba'a satmıştı. Kim? Ben. Kime? Hü. O üçüncü şahsa sattı. Neyle sattı? Biderahim, biribhi derahim. Dirhem kârıyla. Ben ne dedim sana? Efendime söyleyeyim. Dedim ki Muhammed Hoca, o telefonu ver bana, al bu tefsiri. Anlaşıldı mı? Ama velakin bir ribhi derhame, 200 dirhem de isterim dedim misal. Anlaşıldı mı? Ev yahut da bir şey minel mekili mevsufin. Efendim bir şey minel mekili. Efendim söyleyin bakalım, mekilden ölçülen tartılan bir şeylerden ziyadesiyle. Ya al bu şeyi, kitabı Muhammed Hoca, telefonda ver ama 200 kilo buğdayını alırım dedim ben sana. Anlaşıldı mı? Böyle yaparsa velev kânel müşteri ba'a, oranın cevabı. Eğer müşteri bu şekilde satarsa caze caizdir. Dedim, anladınız mı? İbare biraz zor gibi geliyor, biraz karışık gibi. Olayı tasvir ederseniz oturuyor. Tasvir edemezseniz ibarede boğulursunuz. Tamam mıyız? Evet. <clears throat> Peki neden dolayı? لِأَنَّهُ. Neden caiz? Yani konumuz neydi? Tekrar ediyorum. Kıyemi mallardan olup bunun murabaha tarikiyle caiz olduğu tek bir yer. Burasıdır. Neden dolayı burasıdır? لِأَنَّهُ çünkü o. Kim o? Üçüncü şahıs. Kim o? Muhammed Hoca. Yaktırı kadir oluyor. Ne üzerine kadir oluyor? Alel vefai. Yerine getirmek üzerine. Neyi yerine getirmek? Bima iltezeme. İltizam ettiği, sorumluluğunu üstlendiği şeyi yerine getirmeye kadir. Sorumluluk neydi? Semeni evvel değil miydi? Burada semeni evvel ne? Telefon değil mi? Onu vermeye kadir mi? Kadir. Üzerine de karını verecek. Anlaşıldı mı? Bu şekilde yaparsak ne olur bu? Zaten caiz de bu şekilde yaparsak murabaha tarikiyle olmuş oluyor. O kadar. Anlaşıldı mı burası konu? Evet. Burada kalalım inşallah. Ondan sonra devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.